Hey vatandaş! Gelsene. Gel, gel.
Buyur.
Donat masayı. Bir iki şişe viski, meyve, kap getir bir şeyler.
Hay hay. Emredersin. Oğlum viski ve meyve hazırla. Kesenin ağzını açtın galiba.
<laughs> Kesenin değil, çuvalın ağzını açtım. Çağlayan Hanım da buyursun gelsin.
Gelmez.
Gelir, gelir. Sen söylersen gelir.
Ha, oğlum meyve hazırla hadi.
Bu sefer ben doldururum. Sen Çağlayan Hanım'a bak.
<laughs> Ne yapalım? Müşteri müşteridir.
Hadi, hadi, hadi.
Dün geceki seni bekliyor.
Hmm.
Bu sefer paralı galiba.
Kıçına don alsın, git öyle söyle. Hı, hah.
Çağlayan Hanım gelemeyeceğini söyledi. Özür diliyor.
Hah.
Yo, geleceksin. Ayağına gelmişim. Bundan ötesi tatsız olur. Birlikte içeceğiz. Hadi.
Hmm. Bu yolları yeni yeni öğreniyorsun.
Senin de öğreneceklerin olmalı.
Görmemişin oğlu olmuş, çekmiş şeyini koparmış. Adın ne senin?
Musa.
Nerelisin?
Çok güzelsin. Güzelliğine.
Hı.
Hesabı isteyeyim çıkalım.
Neden? Nereye?
Bekir Bey telefon etti. Seni eve bekliyor. Yolla hemen gelsin dedi.
Hemen al gel dedi.
Aa, tamam, gidiyorum.
Otur yerine.
Aa, mecburum. Başka gece gene gelirsin. Aa!
Otur dedim.
Bekir Bey'i kıramam. Biraz göbek, biraz işve. En az bir milyon tokatlarım bu gece. Sözüm söz, başka bir gece acısını çıkartırız.
Bak, ahırımdan eşek vermem. Gidemez.
Keyfimin kahyası mısın be?
Ulan senin şimdi...
Uzatma abicim. Bu işler böyledir.
Başkasını beğen, hemen getireyim. Hadi sen de kızı Bekir Bey'e götürüver.
Hadi gidelim.
Mıh!
Hesabı ver lan.
Buyurun.
Ulan gene mi içmeden iki yüz bin?
Dua et işi çıktı, yoksa bir milyona patlardı.
Çık ulan dışarı!
Manyak bu herif, kır ağzını burnunu şunun!
Çık dışarı ulan! Sen de direksiyona geç! Geç direksiyona! Hadi bakalım. Kaldır tabanlarını. Yallah! Kapat kapıyı. Çek!
Nereye gidiyoruz?
Yürü, ben söylerim. Çık dışarı. Gel şöyle.
Bırak! Bırak beni! Ah! Ah! Alçak!
Sakın! Sakın karşı koyma!
Pekala! Ne yapacaksan yap da bitsin bu iş artık! Al işte seninim!
Sen ilksin. İlksin, anlıyor musun? İlk kadınımsın.
Şu halime bak! Hayvan, pis herif!
Bunsuz gidemezsin.
İstediğini yaptın adi herif! Aklın sıra intikam aldın değil mi? Canavarlığını gene de unutacağım. Ne polise, ne de başkasına bahsetmeyeceğim, korkma. Hadi, ver anahtarları.
Bir yere gidemezsin.
Anlamadım.
Ben izin vermeden gidemezsin.
Uzatma, tatlılıkla ayrılalım.
Sen aptal, terbiyesiz bir kadınsın. Önce insan gibi konuşmayı, hürmet etmeyi öğreneceksin.
Sana mı hürmet edeceğim?
Sabrımı taşırma lan.
Deli, deli olmalısın sen. Polis her yerde arıyordur seni. Nasıl olsa bulacaklar. Ayaklarıma kapanacaksın. Ama affetmeyeceğim. Hapsedecekler seni. Bak neler yapacaklar. Manyak! Esirin miyim ulan? Ah!
Ben istediğim zaman gideceksin. Bunu unutma.
Allah kahretsin! Geri zekalı herif! Ne olacak?
Sen ne düşünüyorsan ben hepsini daha önce düşündüm.
Bırak gideyim, ne olur.
Açsındır, sucuklu yumurta yaptım. Hadi gel, karnını doyur.
Kalamam buralarda. Çıldırırım, ölürüm!
Burası güzel bir yer. Bundan bin beterini yaşayıp gık demeyen on binlerce kadın var. Dağda, köyde, tarlada. Yoksul, çok çocuklu kadınlar var. Hiç düşündün mü süs budalası?
Gitmemi istemiyorsun. Bir sürü laf etmenin, beni zorla tutmanın sebebi de bu değil mi? Gördün, çarpıldın bana. Bütün erkekler gibi. Hele dün geceden sonra, seviştikten sonra... aşık oldun bana. Bırak gideyim.
Haftada bir gelirim. Söz veriyorum.
Hmm.
Namus sözü sana. Hadi, sen iyi bir çocuksun. Hadi, bırak da gideyim. Hadi, lütfen. Demek göndermiyorsun. Al öyleyse köpeği! Ah! Ah!
Seni aşağılık! Bir gün gideceksin!
Ah! İlk fırsatta kaçacağım. Camdan, pencereden atacağım kendimi. Kaçacağım, göreceksin, kaçacağım!
Gel buraya! Gel buraya dedim!
Ay!
Gel!
Bırak beni!
Kurtulamazsın elimden, gel!
Hayır! Hayır! Ay! Bırak beni! Bırak beni alçak! Bırak! Kaçacağım! Kurtuluncaya kadar kaçacağım! Göreceksin! Kaçacağım! Kaçacağım! Göreceksin sen!